Antalya'da hafta sonu kısıtlamalarının kaldırılmasının ardından pandemi şartlarına uymak kaydıyla normale dönüş başlıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından kontrollü sosyal hayat olarak adlandırılan ikinci dönem için alınan tedbirlerden taviz verilmeyecek. Tüm uygulamalarda sosyal mesafe, maske ve hijyen ikinci dönemin vazgeçilmezleri olacak. Antalya Valisi Münir Karaloğlu başkanlığında toplanan İl Hıfzıssıhha Kurulu tarafından daha önceki kararlarla faaliyetlerinin durdurulmasına ve çalışma şartlarıyla çalışma gün ve saatlerinin belirlenmesine ilişkin düzenlemeler yapılan işyerleri ve işletmelerle ilgili olarak yeni düzenlemelere gidildi. Buna göre kent genelindeki tüm akaryakıt ve LPG satış istasyonlarının 06-23 olarak düzenlenen çalışma saatleri kısıtlaması kaldırılırken, hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamaları nedeniyle hafta içi günlere çekilmiş olan açık ve kapalı semt pazarları yine asıl günlerinde açılacak. Tüm marketler perakende olarak inşaat malzemesi, tekstil, çanta ve ayakkabı, halı, mobilya, kozmetik, elektronik ürünler, beyaz eşya ve klima, kırtasiye ve otomotiv ürünleri ve benzeri satışı yapan işyerlerinin çalışma saatleri kısıtlaması bu işyerlerinin ruhsatlarında yazılı veya ilgili meslek odalarınca belirlenmiş çalışma saatlerine uyulması şartıyla kaldırıldı. Bakkal, büfe ve benzeri işyerleri için çalışma saatleri sınırlaması da bu işyerlerinin ruhsatlarında yazılı veya ilgili meslek odalarınca belirlenmiş çalışma saatlerine uyulması kaydıyla sona erdirildi. Antalya Valiliğinden yapılan açıklamada yeni düzenlemeler şu şekilde sıralandı. Alkollü veya alkolsüz tüm lokanta ve restoranlarla pastane ve benzeri işyerleri için daha önceki kararla getirilmiş olan çalışma saatleri kısıtlaması kaldırılırken bu işyerleri sadece paket servis, gelal benzeri şekilde müşterilerin oturmasına müsaade etmeden hizmet vermeye devam edecek. Hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamaları nedeniyle hafta içi günlere çekilmiş olan açık ve kapalı semt pazarlarının yine asıl günlerinde daha önceki kararlarımızla getirilen bir hafta tezgah belge numarası tek rakamla biten esnafların bir hafta tezgah belge numarası çift rakamlı biten esnafların tezgah açmaları, tezgahlar arası mesafe, maske kullanımı, giriş ve çıkış kontrolü ve benzeri düzenlemelere uyulması kaydıyla açılacak. Açık ve kapalı otopazarlarının faaliyetleri devam edebilecek. Tüm marketler perakende olarak inşaat malzemesi, tekstil, çanta ve ayakkabı, halı, mobilya, kozmetik, elektronik ürünler, beyaz eşya ve klima, kırtasiye, otomotiv ürünleri ve benzeri satışı yapan işyerlerinin çalışma saatleri kısıtlaması bu işyerlerinin ruhsatlarında yazılı veya ilgili meslek odalarınca belirlenmiş çalışma saatlerine uyulması şartıyla kaldırıldı. Bakkal, büfe ve benzeri işyerleri için çalışma saatleri sınırlaması da bu işyerlerinin ruhsatlarında yazılı veya ilgili meslek odalarınca belirlenmiş çalışma saatlerine uyulması kaydıyla sona erdirildi. İl genelinde bulunan açık ve kapalı otopazarlarının faaliyetleri devam edecek. Araçlar arasında en az 2 metre mesafe bulunacak.
Pazar alanlarına giriş çıkışlar kontrol edilecek, maske kullanımı zorunlu olacak ve açıkta yiyecek içecek satışı yapılmayacak. Kahvehane, kafe, kafeterya, ganyan ve iddia bayileri ve benzeri iş yerlerinin kapalı kalması uygulaması aynen devam edecek. 65 yaş ve üzeriyle kronik rahatsızlıkları olan vatandaşlar 10 Mayıs 2020 Pazar günü 11-15 saatleri arasında yürüme mesafesiyle sınırlı olmak, sosyal mesafe kuralına riayet etmek ve maske takmak kaydıyla dışarı çıkabilecek. 14 yaş ve altı çocuklar 13 Mayıs 2020 Çarşamba günü, 15-20 yaş arasındaki gençlerin ise 15 Mayıs 2020 Cuma günü 11-15 saatleri arasında yürüme mesafesiyle sınırlı olmak, sosyal mesafe kuralına riayet etmek ve maske takmak kaydıyla istisna olarak dışarı çıkabilecek. 65 yaş üzeri ve 20 yaş altı sınırlaması bu tarihlerin dışında devam edecek. Özellikle 65 yaş üzeri vatandaşların sokağa çıkacağı pazar günü 11 ile 15 arası zorunlu olmayan vatandaşların kronik rahatsızlıkları da bulunan bu yaş grubuna yer açmak için evde kalmaya hassasiyet göstermeleri istendi.